Hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Videoma başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar video çekmek aklımda yoktu ama bu lezzeti sizlere e, göstereyim istedim arkadaşlar. Bu lezzet nedir? Çorum yöresine ait soğan kavurması arkadaşlar. İleriki videolarımda çok çok yeni videoya başladığım sıralarda hep anlatırdım. Ee, biz eskiden buzdolabımız yokken arkadaşlar e, kurban etini dibekte, taş dibekte ya önce kuyruk yağı dövülürdü arkadaşlar. Sonra kurutulmuş etler dövülürdü. Bol tuzla arkadaşlar. Ee, kışın e, böyle bolcana e, şu anda bir kilo soğan var arkadaşlar içinde. Bol soğan doğranır. Kavrulmaya başlar. Kavrulmaya başlarken o eti iç yağıyla döverdik dedim ya, tuzla iyice sepetlere, tavanlara asardık arkadaşlar. E, böyle soğan kavururken de böyle içine e, bir top şeklinde olur arkadaşlar. Onu içine koyduk arkadaşlar. Şimdi saat akşamın dokuz buçuğu. Canım çekti arkadaşlar. E, keşke doğrarken neyi de gösterseydim sizlere. Ama şimdi e, bu lezzeti Çorum yöresine ait soğan kavurmasını göstermeden edemezdim. Hemen e, videoyu başlattım arkadaşlar. E, fazla bir şey kaçırmadınız. E, ne doğradım? Soğanı doğradım, yeşil biber doğradım. E, kuşbaşı etimi attım arkadaşlar. İçinde sadece iç yağısı yok arkadaşlar. Sağlık olsun. İnşallah o lezzeti yakalayabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ee, bahçeler bozulurken domateslerimizi e, biliyorsunuz köy yerinde böyle saman sap konulan yerler vardır. Oradan böyle sap saman alırdık arkadaşlar. Ekmek evimiz vardı. Un bulgur koyduğumuz ev.
Bir köşeye o sapları sererdik arkadaşlar. Bahçeden getirdiğimiz gök domatesleri oraya e, sererdik. O zamanı gelince kızarırdı arkadaşlar. Günlük yarım kilo, dört beş tane e, böyle canımız soğan kavurması istediği zaman o domateslerden getirirdik arkadaşlar. İçine doğrardık. O kadar lezzetli olurdu ki arkadaşlar. Tabii ki etimiz çok güzeldi. Ee, dövülmüş et taş dibekte güzel olmaz mı değil mi arkadaşlar? Adı topaçtı arkadaşlar. Biraz tuzlu olurdu ama gencdik arkadaşlar. Tuz muz vız gelirdi vallahi. Parmaklarımızı yerdik arkadaşlar. İçine de sekiz on yumurta kırardık canlarım. Şunun güzelliğini görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle acı biberimizle bir ölçekte acı biber atıyoruz arkadaşlar. Hatta iki ölçek atalım. Şöyle bir ölçekte tuzumuzu ilave edelim. Lezzeti görüyor musunuz arkadaşlar? Biraz da sohbet edelim canlarım. Yüz yüze merhabalar. İyi akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracak olursanız iyiyim arkadaşlar. Ee, sabah yedide evden çıkmıştım canlarım. Ee, sekizde iş yerinde oldum. Ee, Demet şubesine gidiyorum canlarım. Buradan beni tanıyan e, arkadaşlara, akrabalara selam olsun. Sizin gibi kıymetli arkadaşlara selam olsun diyorum. Ee, iyidirsiniz inşallah. Sağlığınız, sıhhatiniz. Ben iyiyim arkadaşlar. Biraz sabah erken saatte gitmesi biraz çok zor oluyor. Bir de sabah erkenden yağmur yağıyordu canlarım. Oo. Ama e, sıkıntı yok. Koştur koştur gidince üşümüyorsun arkadaşlar. E, çok şükür mesaimi tamamladım. Üçte çıktım geldim. Arkadaşlarım da sizler gibi çok iyiler arkadaşlar. Orada e, video çeker miyim bilmiyorum. Pek düşünmüyorum. Döner zaten arkadaşlar. Bir tarafta et döner, bir tarafta tavuk döner. İşte garnitörleri var yanında. E, hazır tatlıları var arkadaşlar. E, belki bir gün çekerim öyle. E, dediğim gibi Köyümüzde çok lezzetli şeylerle büyüdük arkadaşlar. Her şey bahçemizdeydi canlarım. Ee, altı kardeştik arkadaşlar. Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, çay mı demleyeyim de öyle sohbet edelim. Evet arkadaşlar, annem e, kışın bahçeye giderdi. E, önlüğü vardı. Eskiden bahçeye giderken önlük kullanırız biz arkadaşlar. Terledim mi ne ocağın başında? E, bir e, önlük dolusu ıspanak getirirdi arkadaşlar. Sizin deyiminizle yani bir leğen ıspanak. İçinde yeşil soğanı, dereotu. Ee, vallahi sarımsaklı yoğurt ne yapmasını bilmiyorum. Yapıyorduk mu yapmıyorduk mu hatırlamıyorum canlarım. Ee, annem sobanın üstünde e, koca bir tencere ıspanak yemeği yapardı arkadaşlar. Yufka ekmeğiyle bir tatlı giderdi canlarım. Şimdi yapıyoruz da o lezzet yok ya. Ee, ertesi gün kuru fasulye haşlardık. Onun yemeğini yapardık. Ve bizim bir de e, tarhana çorbamız vardı arkadaşlar. Yazın annem e, yarmayı haşlardı arkadaşlar. Süzme yoğurduna o şeyi yarmayı süzme yoğurduna yoğururdu arkadaşlar. Bir arada, arada da soğanımı şey diyeyim de yanmasın arkadaşlar. Şimdi şey tarif veriyorsun Naz Hanım, sohbet, biraz da sohbet edelim ya. Ee, o tarhanalar böyle iyice yoğrulduktan sonra içine tabi pul biber neye atardı annem. Ee, kuru biberleri üfelerdi arkadaşlar. Böyle hani şimdi çiğ köfte yapıyorlar ya, aynı öyle bezlerin üstüne e, damlara sererdik arkadaşlar. Kışın da onu e, tencerede ıslatırdık. Sonra karıştıra karıştıra kaynayana kadar sobanın üstünde kaynardı arkadaşlar. Yüzüne bir de narpız yakardık. Nane de değil arkadaşlar. Of, o kadar güzel olurdu ki. Arkadaşlar hemen şöyle göndereyim. Domatesimizi koyacağız arkadaşlar şimdi. Sizi bir düzenleyeyim de canlarım. Heh. Şimdi domateslerimizi arkadaşlar, domateslerimiz biraz hazır ama yapacak bir şey yok canlarım. Yani organik şeyle besleyen, şimdi sera domatesiyle besleniyoruz canlarım. Evet, incecik doğradım arkadaşlar. Şöyle iyice bir karıştıralım arkadaşlar.
Soğan kayboldu, gördünüz mü arkadaşlar? Ee, o kadar ince ince yaptım ki arkadaşlar. Soğan kayboldu. Şimdi domates de ölünce yemeğe başlayacağız. Yumurta kırar mıyım bilmiyorum. Şimdi kapağımızı kapağımızı şöyle kapatalım. Evet. Şimdi sohbete geri başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ee, biraz köyümüzden bahsettik. Biraz da video çeken arkadaşlar. Canım arkadaşlarım, vlogunuzu çekerken e, şahsen ben okumam olmadığı için e, bilemiyorum. E, mesela ben videoyu açınca Ankara'dan e, selamünaleyküm diyorum. Kucak dolusu sevgiler diyorum. E, yani videomun içinde bayağı söylüyorum. Sizler neden e, nereden yayın yaptığınızı hiç söylemiyorsunuz. Ne bir sakıncası var? Onu anlamıyorum. Ee, bir de sessiz video çeken ablalarım, çok sevdiğim arkadaşlar var. Ee, konuşarak video çekseniz bir sıkıntı mı oluyor? Olmaz. Bak ben ne güzel anlatıyorum. Sizler de hem sohbet yaparak e, hem de ben anlamam açısından e, başlığı okuyamıyorum arkadaşlar. Allah'a şükür vlogumu çekiyorum, yüklememi yapıyorum ama okuyamıyorum. Başlıklarını e, konuşarak vlog çekmediğiniz için ben ne yaptığınızı anlayamıyorum. Görüntüye göre yorum yapıyorum. Bazı arkadaşlar e, vloglarını çok uzatıyorlar, her şeyi çekiyorlar. E, hangi şeye yorum yapacağımı şaşırtıyorum. Zaten e, çalıştığım için e, çok kısa vakitlerim var. E, sizin gibi kıymetli arkadaşlara her molamda yorum yazmaya çalışıyorum ama e, bilmiyorum. Benim okumam olmadığı için e, vloglarımı uzatabiliyorum. Ama sizlerin e, zannedersem okumanız var. E, ne bileyim, her şeyi çok çekiyorsunuz. E, bir gün bana arkadaşım birisi bana demişti. E, o arkadaş kanalımdan ayrıldı. Canı sağ olsun, buradan beni izliyorsa. E, videoyu çok uzatıyorsun diye. Ben de ona okumam olmadığı için kaç dakika çektiğimi bilmiyorum tatlım demiştim.
Ee, hiç de yanlış anlamadım. Ama bunda yani yanlış anlayacak bir şey yok. Çoluğu çekiyorsunuz, çocuğu çekiyorsunuz, sokağa çekiyorsunuz. Yani uzattıkça uzatılıyor. Ee, İzliyorum elimden geldiği kadar ama e, lütfen videoyu fazla uza- uzatmazsak çok güzel olur. E, kısa kısa e, bak ben her şeyi hazırladıktan sonra tabii ki sonra aklıma geldi ama e, kısa ve öz olmasına dikkat ediyorum. Çünkü e, arkadaşlar da beni uyarmışlardı. Ben de hmm, başkasını sıkmayalım diye ben de söylüyorum, dikkat ediyorum. E, bugünkü hmm, yaprak sarması vlogum biraz uzun olmuş olabilir. Onu ben kesmiştim ama e, sonradan neden yüklediğini anlayamadım. Onu dönderdim. Bunu e, geri vloga koydum derken e, maalesef kısalttığım yerler olmadı. E, dikkat ediyorum. <coughs> Değil arkadaşlar. Neyse e, sohbeti tadında bırakalım değil mi? Laf laf açıyor, laf da laf açıyor. <laughs> Kusura bakmayın. Arkadaşlar şunun güzelliğini gördünüz mü canlarım? Canınız çekmesin. Çok güzel olmamış mı canlarım? Muhteşem güzel. Şuradan daha hoş ve lezzetli gözüküyor. Çayımızı demledik. Evet. Domatesler taş gibi arkadaşlar. Hayır, yeni verdim ben ona. Evet arkadaşlar. Sizi durdurdum. İyice pişirdim canlar. Kusura bakmayın, video açtıydım. Onu da unutmuşum, sesini duydunuz herhalde. Arkadaşlar çok lezzetli oldu. Gelin buyurun yiyelim arkadaşlar. Bu soğan kavurması Çorum yöresine ait, yenmez mi arkadaşlar? Topaç etiyle olur arkadaşlar ama şimdi market etiyle yaptık. Yine de güzel oldu.
Evet, servise başlayalım. Arkadaşlar, soğan kavurmamız çok güzel oldu. Siz şöyle aşağıya alayım. Arkadaşlar, şu lezzeti görüyor musunuz? Güzelliği, bol etli kuşbaşılı, domatesli, biberli. Evet arkadaşlar, inşallah siz de Çorum yöresine ait bu soğan kavurmasını sizler de denersiniz inşallah. Sizler de sevdiklerinize yapar yedirirsiniz. Afiyet bal şeker olsun arkadaşlar. Yorum yazmayı, abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bir başka menüde beraber görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Benim soğan kavurmamda kalın arkadaşlar. Anam düşürüyordum arkadaşlar. Hadi görüşmek üzere, iyi akşamlar.